Crypto Whale kanalından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere GameFi Hype'ı devam ederken Forge projesinden biraz nitelikli olarak bahsetmek istiyorum ve bunu bir kompozisyon gibi sizlere anlatmak istiyorum. Ve oyunu anlatmaya şu şekilde başlayacağım. Oyun hayatımızın büyük bir parçası haline geldi. Binlerce veya on binlerce saat harcadığınız bir hobi. Ancak oyun kimliğiniz bugüne kadar parçalanmış durumda. Forge bu sorunu bir çözüm sunuyor. Oyun kimliğinizi birleştirip kontrolü size geri kazandırıyor. Forge'un vizyonu oyun geçmişinizi tek bir yerde birleştirmenize ve kendinize ait bir oyun kimliği oluşturmanıza olanak tanıyor. Oyun kimliğinizin sahibi olmanız gerektiğine inanıyor. Ayrıca oyunlarınızın başarılarınızı ödüllendirmesi gerektiğini düşünüyorlar. Forge, oyun geçmişinizi, başarılarınızı ve oyun kimliğinizi bağlayarak kazanabileceğiniz ödüllere odaklanıyor. Deneyim puanları kazanarak profilinizi yükseltebilirsiniz. Özel kozmetik ürünlerden nadir eşyalara kadar çeşitli ödüller kazanabilirsiniz. Partner içeriklerine erişim kazanarak özel oyun içeriği deneyimleyebilirsiniz. Forge oyun geçmişiniz ve başarılarınızın değerini anlıyor ve bunları ödüllendirmeye odaklanıyor. Oyun yolculuğunuz önemli ve Forge bu yolculuğu daha anlamlı hale getirmeniz için sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Oyunlarda kazandığınız zaferler veya yaşadığınız deneyimler unutulmamalı. Forge bu anıları korumak için, ödüllendirmek için tasarlanmıştır. Tüm arkasındaki bu C E O'larla beraber sizler için bir deneyim odaklıyorlar. Yani aslında Steam'de, GameStop'ta vesaire birçok oyun launcher'ında sizin elde ettiğiniz bu başarıları blockchain altyapısı altında entegre ederek bir yerde toplayıp size dijital bir kimlik oluşturuyor. Ve bu dijital kimlik sayesinde hangi platform üzerinden oynarsanız oynayın, bu platformda sizin başarılarınız, ilerlediğiniz seviye, kazandığınız envanterler ve ödüller sizin kimliğiniz üzerinde kayıtlı olarak kalıyor. Peki bu Forge'un arkasında kimler var? Hemen bakalım. Şu arkamda gördüğünüz kişilerin hepsi Forge'a yatırım yapmış insanlar. Forge gerçekten arkasındaki ekiple beraber mükemmel bir iş çıkarmayı hedefliyor ve bu yolda emin adımlarla ilerliyor. Peki Meriç, sen bize bunları neden gösterdin? Sen bize bunu niye anlatıyorsun abi diye sorarsanız çok basit bir şekilde açıklayacağım. Forge çok düşük supply'lı ve free mint bir koleksiyon çıkarıyor ve bu koleksiyon sizin dijital kimliğiniz olacak olan envanter. Eğer ki whitelist'e sahip olursanız çok değerli olabilir ve sizler de bu değerli olaydan para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu videoyu izledikten sonra sizler de gidin ve hemen bir whitelist almaya çalışın. Gerek Whale Alpha'dan, gerek Hoodies'ten, gerek N F T Hunters'tan, herhangi bir D A O'dan açılan bütün çekilişlere olabildiğince fazla katılın ve o whitelist'i alın, cebinize paranızı koyun, ben de mutlu olayım. Bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağlıkla kalın dostlar.